Diyor ki o milyonlarca zenci, benim bir hayalim var. Ne toplu ulaşımda, araçlarda, ne eşimizle çocuğumuzla bir lokantaya gittiğimizde biz o lokantaya giremiyoruz. Bazı levhalarda yazıyor. Diyor ki buraya köpekler girer, zenciler giremez. Bu benim acım. Ama sizin de çok acı çektiğinizi biliyorum. Ama sizi bir şeyi müjdelemek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gün gelecek diyor. Bir zenci Beyaz Saray'a gelecek diyor. Ve Obama girdi. Şimdi bunu niye anlattım ben? Neden esinlendim? Türkiye'de de böyle bir ikili davranışa yönelenler var. Bazı insanları doğdukları yere göre ayıranlar var. Ve oldukları yere, doğdukları kentlere bakarak suçlayanlar var. Ve bazı politikacılar bundan medet umuyorlar. Oy almak istiyorlar. Ama unutuyorlar ki insani değerleri yok ediyorlar. Biz bir bütünüz. Türkiye'nin bütün kentleri, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Trakya, kentler, İzmir, Diyarbakır, biz hepimiz bir bütünüz. Şimdi o ayrım yapanlara ve o ayrımı yaptıktan sonra da çok yanlış bir şekilde sanki o kenttekiler bir silahlı güçmüş gibi ki biz insani değerlere çok önem veriyoruz. Silahın bırakılmasını istiyoruz. Bir terör derdinin artık Türkiye'de olmamasını istiyoruz. Ancak